Bu kız kim aga?
Yoldan aldı bizi sağ olsun ya.
Ben bu kızı bir yerden tanıyorum sanki.
Size de bu kadar sıkıntı verdik akşam vakti. Kusura bakmayın.
Ne demek? Yaptığınız çok, çok anlamlıydı. Sağ olun.
Zülfikar.
Çiğdem. Eve geç kaldım. Babam arayıp duruyor.
Tabii.
Ben bu kızı bir yerden çıkartacağım ama nereden bilmiyorum.
Yalnız kız güzel aga.
Güzel. Çok güzel. Boş ver aga. Görmedin mi kızdaki arabayı? Hali, tavrı, şekli şemali. Bizim dengimiz değil. 467 günümüz de olsa bizim dengimiz değil. Hadi gidelim. Güzel kızdı değil mi lan?
Güzeldi aga. Çok güzeldi. Hem güzeldi hem iyi kalpli. Hani bir de böyle mütevazı falan ya. Ha böyle tatlı yani. Lan oğlum be. Niye telefonunu falan almadın?
Oldu. Ne diyecektim? Kusura bakma bir telefonunu alabilir miyim falan mı diyecektim? Saçma oğlum.
Neyse boş ver. Belki çıkar yine bir gün karşına.
Tabii canım, kesin bir çatışmada denk geliriz.
Ne oluyor lan? Aha dizi çekiyorlar usta. Gel gidelim.
Ne oğlum, bizim dizide ne işimiz var lan?
Lan oğlum yürü makara falan yaparız ya. Gel ya.
Seni ilk gördüğüm anda aşık oldum Meral. Unutamıyorum o andan beri. Ne olur hislerimi anla, seviyorum seni.
Sen anla beni Sualp. Bu aşk imkansız.
Nesi imkansız?
İmkansız işte. Sana kaç defa?
Kestik. Çiğdem, iyi misin?
İyiyim. Kusura bakmayın hocam.
Tamam. Evet. Sahneyi imkansızdan tekrar alıyoruz.